Merhabalar efendim. Bugün yerli ve milli aracımız olan Togg'u görmeye gelen vatandaşlarımızla Togg'u nasıl bulduklarını değerlendirdik. Buyurun vatandaşlarımıza soralım. Evet. Togg'u nasıl buldunuz?
Togg e, bugünkü Türkiye standartlarında, dünya standartlarında Türkiye'ye yakışan bir e, araba. Bu yılların bir özlemiyle e, e, insanımızın içinde var olan bir duyguydu zaten. Geçmiş yıllarda e, denemesi yapılan e, devrim arabasının e, hayalini kurmuştuk. Ama bugün Togg e, gerçekten Türkiye'nin milli e, e, sermayesiyle, milli kaynaklarıyla, e, milli e, profesyonel ekipleriyle beraber Türkiye'ye mal olmuş gurur verici bir olay olarak görüyorum. Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Togg'u nasıl buldunuz?
Çok güzel. Çok beğendim. Yani ben de girdim şeyine e, kuraya da çıkmadı bize. İnşallah alacağız. Bekliyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Evet, Togg'u nasıl buldunuz?
Çok mükemmel. Yurt dışından geliyorum. Buraya gelmeden bir hafta önce güneş enerji sistemi ve elektrikli araba doldurma şarj e, parçasını taktırdım. Hatta üç tane. Yurt dışından e, alma bir ara elektrikli araba almayı düşünüyordum. Ama Togg'un çıktıktan sonra kararımı değiştirdim. Yurt dışına temsilciliğinin ne zaman verileceğini bilmiyorum. Dünkü çıkan bir habere göre yurt dışına temsilcilik verileceğini duydum. Çok memnun oldum. Ee, bir yarım sene daha beklemeye tercih ediyorum. Ee, demin bir arkadaşla görüştüm. O da yurt dışından gelmiş dört sene önce. B M W'de çalışmış. Bana arabanın kalitesi hakkında bilgi verdi. E, teşekkür ederim. Kendisi arabadan e, çalıştığı için e, fa- araba fabrikasında çok güzel bilgiler verdi. Arabanın kaportası ile ilgili ve iç e, dekorları ile ilgili, ilgili çok mükemmel olduğunu söyledi. Ben de mükemmel buldum. Allah herkese nasip etsin böyle bir arabaya binmeyi diyeceğim.
İnşallah. Çok teşekkür Siz Togg'u nasıl buldunuz?
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok güzel, şahane. Yani yapanlardan yaptıranlardan Allah razı olsun. Memlekete böyle bir şey yaptılar. Çok büyük başarı. Ne güzel. Senelerden beri yapmak uğraşıyorlar, olmadı, yaptırmadılar ama en sona bu hükümet yaptı bunu. Yoksa yine yapılmazdı. Çok zor. Ama Allah kolaylık versin ve iyi de oldu. Her şeyden Allah razı olsun. Başta Reis-i Cumhur olmak üzere.
Peki siz nasıl buldunuz?
Çok iyi. Milli gururumuz hakikaten yani çok iyi bir şey. Yani çoktan beri bekliyorduk böyle bir şey. Vallahi milli gururumuz. Çok çok iyi.
Togg'u nasıl buldun ablacığım?
Vallahi güzel ama sanki model daha önceki modellere biraz benziyor gibi ama Türkiye'nin markası olması güzel oldu.
Teşekkür ederim. Sen nasıl buldun arabayı?
Güzel.
Nasıl, güzel mi içi? Konforlu mu? İsterseniz bir de Togg'un içine bakalım. Şöyle buyurun gelin. Ha. Normal bagaj sistemi gibi. Altında e, ek olaraktan yerler var. İşte araba tamir malzemeleri. Bayağı geniş arkası gördüğünüz gibi. E, bir de şöyle pardon. Şöyle içine bakalım. Gayet rahat ve konforlu gözüküyor. Hatta şöyle bir şöyle biz de biraz oturalım. Evet. Ee, evet şu anda Togg'umuza giriyoruz arkadaşlar. Gerçekten konforlu ve rahat. Herkesin sürüş desteğine ihtiyacı varmış gibi. Yani gayet de güzel gözüküyor. Bütün donanımlarıyla her şeyi tam hale gelmiş durumda. Güzel gözüküyor. Yani olduğunca rahat ve güzel şu anda. İnsanlar da bunu çok beğenmişler. Yani herkes e, arabayı görmeye geldi. Şu an çok kalabalık. Herkes sıra bekliyor. O yüzden de çok fazla şey yapmak istemiyorum. Kalabalık tutmak istemiyorum. Ee, ama güzel bir araba. Ben de çok beğendim. Teşekkür ederiz. Şöyle inelim hemen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bakan e, bakanımızı bekliyoruz.
Ee, evet, Togg hakkında.
Sayın Spor Bakanımızı bekliyoruz. Teşkilatımızla beraber, sporcu kardeşlerimizle beraber. Birazdan Sayın Bakanımız gelecek. İlçelerimizi gezeceğiz.
Evet, peki Togg hakkında görüşlerinizi alayım.
E, milli, milli gururumuz, milli ve yerli gururumuz e, artık e, yollarda görmeye başladık. E, bizim için e, büyük bir gurur, büyük bir başarı. E, gezdik de e, bundan on beş gün önce. E, herkesi kullanmayı tavsiye ediyoruz tabii.
<laughs> Çok teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim. Bütün Türkiye'mize hayırlısı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Togg'u nasıl buldunuz?
Mükemmel.
Gezdiniz mi, baktınız mı?
Eğer kısmetse bak da Amerika'dan geldim oy kullanmaya reise. Ee, Togg'da ısmarlayacağım.
Evet.
Ismarlayacağım. Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sizden alalım. Siz Togg'u nasıl buldunuz?
Çok güzel, süper. Bayıldım.
Evet. Be baktınız mı, içine girdiniz mi?
Evet, daha önce de görmüştüm. Girdim, evet. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sen nasıl buldun fıstık?
Güzeldi.
Güzel miydi? Beğendin mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Türkiye'miz için gurur verici, yerli ve milli. Aynı zamanda ben de yazmışım, dokuz yüz yirminci sıradayım. Ee, kırk beş gün sonra beyaz Togg'umuz Kuşadası'nda olacak Ramazan Teker adına. Benim olacak en kısa zamanda. İlk ben getireceğim Kuşadası'na inşallah Togg'u.
İnşallah.
Gururluyuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Hemen sizden alalım. Togg'u nasıl buldunuz?
Harika bir teknoloji eseri. Bunu özellikle Kuşadası'nda görmek çok güzel bir duygu. Gururluyuz ülkemiz adına böyle bir aracı görmek, binmek. İnşallah ileride bize de çıkarsa diğer teslimatlar yapıldıktan sonra biz de alıp bineriz. Teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımıza bunun için.
Togg'u nasıl buldun?
Togg on numara, müthiş bir araç. Türkiye'mize hayırlı olsun inşallah. Bakalım, biz de bekliyoruz. Alacağız inşallah biz de.
Evet. Siz nasıl buldunuz?
Çok güzel, harika. Yani tasarımı, yol tutuşu, gidişleri çok süper, harika. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ülkemize de, vatana, millete de. İnşallah çıkarsa, vatandaşa da sunarlarsa alacağız inşallah.
Togg'u nasıl buldunuz?
Muhteşem, mükemmel. Biz yaparsak böyle yaparız. <laughs> Harika ötesi bir şey. Gerçekten. Rüyalarımızı süslüyordu. Şimdi gördük, daha güzel oldu. İnşallah hepimize bir gün nasip olur.
İnşallah, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, Togg'u nasıl buldunuz?
Evet, gayet iyi buldum. Ee, yerli ve milli imkanlarla olmasına rağmen ilk deneyim olarak ülkemiz adına çok güzel bir girişimdir. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Daha ilerine inşallah hep beraber ulaşırız. İyi günler dilerim.
Ee, çok güzel, çok iyi. Beğendim. Çok güzel bir araba. Evet. Mükemmeldi.
Togg'u nasıl buldunuz?
Gayet iyi buldum. Çok güzel olmuş. Emeğe geçen bütün herkese de çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten gurur ve onur verici bir e, ürün çıktı ortaya. Bu bütün milletimizin onuru gururudur. Yapanlardan, emeğe geçenlerden Allah bin kere razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu hizmet için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz ve kendisini de canı gönülden kutluyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler ve Togg'u da gezdik. İnsanlarımızla röportajlarımızı da yaptık. Ee, çoğunlukla herkesin çok beğendiğini ve e, almak istediklerini, daha çok üretilirse hatta yurt dışındaki vatandaşlarımızın da bu araca ulaşmak istediklerini öğrendik. Ee, ve programımızı burada bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden?
Tamam.
Dile sana.